Bu bayram deneysel çalışmalarımı bir kenara bırakıp eski usul dondurma yapacağım. Çilekli, muzlu ve kakaolu yapsam güzel olur.
Kartonistan'daki her evi gezip bol bol şekerleme toplamalıyız.
Evet.
Hayret, çocuklar bu bayram yanıma uğramadı. Acaba geçen bayramda ikram ettiğim acı biberli dondurma yüzünden mi?
Bayramınız kutlu olsun. Yine oyuncak meyve. Hiç değilse bayramda gerçek meyve verseydi. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Ne harçlık ne de şekerleme. Elimizde 3 tane farklı boyda tekerlek, deney tüpleri ve oyuncak meyveler var arkadaşlar.
Ne işimize yarayacak ki bunlar?
Ah be patron, ah! Tutturmuşsun plastik meyve, deney tüpü, araba lastiği, of! Ya bunları bulamazsam bu bayram bana izin yok. Hey çocuklar, bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz amca. Senin de kutlu olsun.
O tekerler, tüpler ve plastik meyveler sizin mi?
Evet, neden sordunuz ki?
Tam aradığım şeyler.
Yaşasın! Arkadaşlar, herkesi gezdik, dondurmacıya uğramayı unuttuk.
Hoş geldiniz çocuklar.
Bayramınız kutlu olsun.
Sizlere bu bayram harika bir sürprizim var çocuklar.
Eyvah! Acı biberli dondurma.
Çilekli, muzlu ve kakaolu.
Bu bayram her şey ne kadar farklı ve ne kadar lezzetli.